Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Baran'la beraberiz.
Ben de Baran. Evet.
Aracımız yine her zamanki gibi stok değil.
Stage 1 yazılım var. Komple egzoz sistemi var.
A5 Coupe ile beraberiz.
Aynen. 45 TFSI.
Daha önce de aslında kanalda mevcuttu ama o stoktu.
Aynen. 4 kapısı mevcuttu.
Hatta İsmail'e atacaktık ona yazılım. Bu videoya nasip oldu.
Evet.
Farkları göreceğiz. Stokla Stage 1 ne kadar fark ediyor.
Anlatırız. Sıkıntı.
Anlatırız onları. Arabayı da bir yakından tanıyalım. Aracımız 2023 model.
23 model. S-Line paket. Zaten kupe olarak tek paket geliyor S-Line olarak.
Ki bence de mantıklı olmuş.
Zaten.
Kupeyi tercih eden daha çok sportif tercih ediyor.
Tabii ki. Shadow paket var. Buralar, buralar. Ayna kapakları siyah geliyor. Normalde krom gri olarak geliyor shadow paket olmayınca.
Tampona bakarsak da birazcık böyle sürtünmeyi azaltmak için hava girişleri var sağında solunda.
Şuralar fake değil, buralar gerçek, freni soğutmak için. Şuradan da gözüküyor zaten.
Onun dışında sis yok arabada. Fara entegre.
Bunlar kapak, farın içinde sisler. Bunun bir opsiyon listesi Matrix olarak geliyor ama bu düz farımız. Bu da gayet yeterli gece sürüş performansı olarak.
Matrix herhalde Türkiye'de bayağı az var değil mi?
Matrix ilanlarda birkaç tane gördüm ama fakat ÖTV'den dolayı çok fazla fiyatlar çıkıyor. Onun için çok tercih etmiyorlar.
Ki bu da yeterli zaten.
Bu da gayet yeterli.
Onun dışında arabanın yan tarafına bakarsak jant olarak aslında opsiyon listesi bayağı bir geniş Audi'de.
18 var, 19 var, 20 var. Bu 19 olan jantımız. Tüm lastikler 255, 35, 19 olarak geliyor.
Yaylar zaten orijinal S-Line.
Yaylar orijinal S-Line olduğu için aracımız biraz daha düşük geliyor.
Ayna kapakları yine siyah.
Ayna kapakları Shadow paket olduğu için siyah geliyor. Zaten ön tamponda anlatmıştık. Burası siyah geliyor.
Sunroof standart geliyor.
Şu çıtalar da siyah geliyor. Bunlar da krom oluyordu. Sunroof standart komple açılıyor. Eski kasada sadece arkası kalkıyordu tilt olarak.
Piyasa işi.
Aynen.
<laughs>
Fren olarak opsiyon bir frenimiz yok. Zaten listede de yok. Standart fren sistemi var.
Memnun musun sen yoksa
Yani bence biraz zayıf bu arabaya göre. Delikli disk veya daha büyük bir disk olabilirdi. Ama bu da gayet yeterli. Arka tarafa gelecek olursak yine Shadow paketteki gibi siyah geliyor. Normalde krom.
egzoz uçları da standart herhalde değil mi bu şekilde?
Egzozları standart, hiç ellemedik. S-Line'da da böyle.
Yani Shadow Line olursa etraf siyah falan olmuyor.
Yok, böyle kalıyor.
Sen bir de kodlama yapmıştın arka stoplara.
Aynen, RS animasyonu yapıyor ama şu an gündüz olduğu için gözükmüyor.
Gösteremedik onları.
Gece yapıyor. Şöyle tek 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 açıp tek tek kapanıyor.
Onun dışında 45 TSI logomuz var.
Aynen.
Artık şeyler yazmıyor, litreler.
Yok. Beygir gücüne göre Audi isimlendirmiş. Zaten bu motor S3'te de aynı, Golf R'da da aynı. Sadece turbo farkı var.
Ki turboyu da upgrade'lersek aslında keyifli güçler.
Yani olabilir ama çok da gerek yok. Çok maliyetli çıkıyor çünkü. Onun yerine satıp S3 almak daha mantıklı.
Yavaştan içine geçip de aslında performansını konuşabiliriz.
Tabii ki.
Kaldığımız yerden motordan devam edelim. 2 litre 4 silindir EA880
2 litre, 4 silindir, aynen Gen 4. Golf R'la S3'le aynı motor. Sadece turbosu daha ufak bunun. 265 beygir gücü var. 370 Nm tork değeri var.
Mild hibrit diye geçiyor galiba, değil mi?
Aynen mild hybrid 48 voltluk bir aküsü var. S3 satma stratejisi olarak bence bu motoru daha düşük yaptılar. Çünkü S3 satamazdın yoksa diye düşünüyorum.
Tabii yoksa bunu tercih ederdin.
Tabii ki.
Stok olarak zaten sen aldın.
Aynen stok olarak aldım. Dış
Ki stok da bence tatmin edici bir güçte.
stok olarak zaten çok tatminkar bir araba. Çoğu kişi tarafından tercih ediliyor ama S3'te tercih eden var. Tercih meselesi. Görünüş olarak.
Bundan önce de sende yine bu kasanın değil de bir önceki neslin vardı değil mi A5?
Aynen B8 o da 2.0 TFSI'ydi 211'lik.
Bu meşhur yağ yakanlar.
Aynen benzinden çok yağ yakan.
<laughs> O stok muydu yoksa var mıydı ona da yine bir?
<laughs> Yo, onda da vardı Stage 1 komple egzoz sistemi. Bundaki setup'ın aynısı vardı.
Yine 300 küsür beygir mi oluyor onlarda yoksa?
Yok, onlar 260-270 civarıydı.
Bunda bizi herhalde güçte sınırlayan turbo, intercooler.
Bu aynen cooler küçük, turbo küçük S3'e ve Golf R'a göre.
Zaten şu anki setup'ta downpipe yaptın, yani altyapıyı hazırladın.
Aynen şu an downpipe var. OPF off iptal. Komple egzoz sistemi var.
Şu an açık gidiyor zaten egzoz.
Aynen şu an açık. Videoya nasıl geliyor bilmiyorum ama biz içeride gayet güzel bir ses duyuyoruz.
Aynen konforlu şekilde gidiyoruz. Ki ilk başta tek susturucu takmışsın galiba değil mi? Sonra bu
Aynen. Tek Varex taktık. Çok ses geldiği için iki Varex taktık. İki de spor susturucu var sonlarda.
bir istiyorsan Varex'i de kapatabiliriz. Yani bir otoban sürüşünde nasıl ses oluyor?
Tamam, kapatalım. Şu an kapalı.
Şu an stoğa döndük.
Aynen sıfır ses.
Ki gazlarken ama pek sağlıklı değil böyle olması.
Yok, kapalıyken gazlamıyoruz.
Ama genelde zaten kapalı kullanıyorum. Sadece otobanlarda açık.
Ki şu an mesela zaten 130 civarıyız.
Aynen, otoban hızlarındayız.
2000 devir.
Gayet sessiz. Biraz rüzgar sesi geliyor sunroof'tan.
Bir de direksiz cam.
Aynen, direksiz camlarımız var. Ondan dolayı.
Onun dışında ilk başta bir Stage 1 yazılım var şu an.
Aynen, Stage 1 var. Ortalama 310 beygir, 440 tork diye düşünüyoruz.
Hiç yazılım öncesi ve sonrası süre aldınız mı 100-200 süresi?
Süre aldık. Stok hali 16,5-17 saniye geldi iki kişi. Yazılım sonrası da 13 civarı geldi iki kişi. Sıcakta bu süreler. Serinde biraz daha düşer büyük ihtimal.
Kışın şimdi.
Aynen, kışı bekliyoruz zaten.
<laughs> Ondan önce de sende aslında F30 vardı.
Aynen, 40. yıl vardı. Onda da aynı setup vardı. Downpipe Stage 1.
Hiç F30 sattıktan sonra böyle bir G20 düşüncesi oldu mu yoksa direkt böyle bir Quattro A5?
Valla G20 ve G22 çok aradım. Egzozu açayım mı? Biraz tedavi <laughs> alalım.
Açalım. <laughs>
G20 ve G22 çok aradım. A5 ile onların arasında çok kaldım. Bunu tercih etme sebebim Quattro sisteminden dolayı ve fabrikasyon olarak daha güçlü gelmesinden dolayı. Ya onlar da tabii Stage 1, Stage 2'de 300 beygir oluyor, 280-300 beygir oluyor ama biraz da şeyden dolayı almadım. G20 ve G22'de olarak konuşuyorum. Her köşe başında var. Her yerde G20, G22. Ya tabii güzel araba, lafımız yok ama
Birazcık daha neşe istiyorsan onda.
biraz daha farklı olmak için bu arabayı tercih ettim. Türkiye'de çok az var zaten. Bu paketten özellikle A5 Coupe 2023.
A5'te bir de böyle saçmalıklar oldu genel Audi'de. Dışı S-Line oluyor, içi S-Line olmuyor.
Evet. BMW gibi değil. BMW'de M paket geliyor komple iç dış M. Bunda iç ayrı S-Line, dış ayrı S-Line. Bu araba iç dış S-Line. S-Line farklarından bahsedersek iç olarak tavan antresit geliyor, direksiyon delikli geliyor. Şurada S-Line logosu. Vites olarak delikli. Koltuklar S-Line geliyor yazıyla beraber ve kapı eşiklerinde S-Line yazıyor.
Çıta var orada.
Aynen.
Kesik direksiyon normal S-Line olmayanda da var mı yoksa o yuvarlak mı?
Kesik direksiyon S-Line olmayanlarda da var. Bazı paketlerde dört kapıda özellikle kupede görmedim. Yuvarlak geliyor. Ama kupede direkt aynen kesik geliyor.
Direkt kesik geliyor.
Kupede S-Line olmayanlar da var. Tavanı beyaz, bej rengi olan. Bu aracımız iç dış S-Line Quattro.
Ki kombinasyonda gerçi zevk meselesi ama griye siyah güzel gitmiş.
Aynen. Bir de bu renk opsiyon olarak içi beyaz var. Ben çok tercih etmiyorum koltuk olarak.
Birazcık daha zahmetli bir de.
Ya zahmet in bin kirleniyor. Kot giydin, kotun rengi geçecek. O yüzden siyah tercih ettim. Bir de aynen burada alkantara halı gibi bir desen var.
Burada alkantaralar var.
Güzel. Bir de bu koltuk opsiyonunda şöyle bir saçmalık var. İçi S-Line olmayanlarda taba koltuk geliyor.
Tavan beyaz, koltuk taba. Nasıl bir kombinasyon yapmışlar?
Değişik bir zevk meselesi olmuş.
Aynen, değişik bir şey yapmışlar.
Herhalde Türkiye'de böyle bir opsiyon daha nasıl yapabiliriz deyip.
Aynen. S-Line'da, iç S-Line'da siyah geliyor, bir de beyaz geliyor. Griye kaçan beyaz. Şuralar piyano black geliyor. Şuralar piyano black. Şuralar. Ben piyano black tercih etmezdim. Niye? Çünkü çok çiziliyor. Çiziyi belli ediyor.
Aynen, bakım biraz zor.
Ya PPF yapacaksın ya da sürekli pasta polish. Onun harici
Ses sistemi var bir de galiba, değil mi? Opsiyon alınabilir.
opsiyon Bang Olufsen var ama ÖTV'den dolayı ses sistemi çok fazla fiyatları çıkıyor. Çoğu arabada da yok zaten. Tek tük arabada var.
Hı hı.
Matrix var özellikle. Tek tük arabada var.
Ki standartı da bence kötü değil.
Standardı vag grubu bence güzel ama F30 40. yıl harmanından indikten sonra bu ses sistemi tatmin etmiyor.
Bunun dışında şu anlık setup'ta senin bir düşüncen var mı? Daha büyütme yoksa şu anki gayet yeterli mi?
Diğer yaza cooler düşünüyoruz. Artık kış geldi, gerek yok.
Şu an basınç 1.6'ydı değil mi?
1.6 basıyor aynen. Orijinali 1.3 zaten. Çok açmadık arabayı. Safe.
Ki pompa yakıt şu an zaten.
Aynen, pompa yakıtla. Modlardan bahsedelim istersen.
Olur.
Araç. Şimdi Efficiency zaten Eco mod. Çok kullandığım bir mod değil. Comfort düz.
Efficiency'de herhalde gaz tepkimesi komple ölüyor değil mi?
Aynen, gaz tepkimesi komple ölüyor. Zaten çok kullanmıyorum. Comfort, sürekli Comfort'ta kullanıyorum zaten. Bu auto olan aynen.
Senin sürüş karakterine göre.
Nasıl kullanıyorsan ona göre araba kendini o moda çekiyor. Konforlu kullanıyorsan efficiency alıyor.
Hı hı.
Gazlıyorsan direkt Dynamic alıyor. Ben çok kullanmıyorum. Sadece Comfort'ta kullanıyorum.
Dinamikte de.
Aynen, dinamikte direkt spor mod zaten bildiğimiz. Bir de individual var. Şuradan girersek. Tahrik, verimli, dengeli, sport. Bunu kendine göre ayarlayabiliyorsun. Mesela direksiyonum yumuşak olsun istiyorsun. Ben de dengeli duruyor. Bir de motor sesi olarak var. Bu da hoparlörden veriyor ama çok yapay bir ses.
Hı.
Onun harici RS monitör bu gizli özellikle açılıyor zaten. Motor sıcaklığı, şanzıman sıcaklığı öyle gösterge koymuşlar.
Gözüküyor mu şu an dereceler yoksa
Kadranda gözüküyor yağ sıcaklığı. Şu an 92-95 civarı gidip geliyoruz. Otoban kullanımda.
gazlarken ciddi artıyor mu yağ sıcaklığı yoksa
Gazlarken 100-110 arası gidip geliyor. 120'ye çıktığını hiç görmedim. Ama yok risk.
yani riskli bölüme doğru gitmiyor.
F30 gibi N13'lerde bilirsin, direkt 120'ye dayanıyor.
<laughs>
120, 130, 140.
Onlar biraz hararetli çalışıyor.
Aynen. Bunda ben bak motor kapatıp duruyor görürseniz belki, bilmiyorum. Bu da hibrit
Start stop'u da kapatsan yine yapıyor değil mi bunu?
yapıyor. Hatta bir gazı çekeyim, kapatacak motoru. Kapattı. Klimamız açık. Ona rağmen şu an hibrit teknolojisiyle gidiyoruz.
Yelken modu böyle.
Yani yelken modu denilebilir, evet.
Gaza birazcık dokununca zaten yine geliyor.
Aynen, direkt dokununca açıyor. Bir de klima sıcaklığı 21 derecenin üstüne çıkınca direkt kendi açıyor.
Yani yazları kapatmıyor değil mi? Klimayı aktif tutman için.
Yazları Bazen kapatıyor, bazen kapatmıyor. Basıyorum.
Hı hı.
Bıraktım.
Performans gayet güzel. Keyifli yani.
İki kişiyiz. Klima açık. Biraz rüzgar var sanki.
Burada bayağı rüzgar var. Berkay'a göre birazcık da ses kaybı azdı, değil mi?
Aynen. Ya bu arada bahsetmeyi unuttuk. Yazılımını ecu tune yaptı. Berkay Koçer ve Kürşat abiye bol selam.
Ona da buradan selamlar.
Teşekkür ediyorum. Gayet ilgilendiler. Memnunum yazılımdan da. G20'deki gibi oyuncak yok ekranlarda özellikle. Bu çok sade bir ekran yapmışlar. G20'de biliyorsun komple ekran geliyor.
Komple ekran geliyor orada.
Sport moda geçince renkler menkler geliyor. Bu yok. Bu düz sade bir ekran yapmışlar. Kadro
Tek tip mi ekran var yoksa boyut olarak farklar var mı?
bu arabada makyajlı da daha küçük.
Hı hı.
Hatta Atakan arkadaşımızı da sen de tanıyorsun.
Hı hı.
Bu arabanın makyajcısı vardı. Ona da selam olsun. Onun ekranı daha küçüktü. Kadran değişikti. Hatta sonradan ekran taktı, büyük ekran.
Hı hı. Bunda ambiyans ışıkları var ama değil mi yoksa geceler
Ambiyans aydınlatma var. Şuralarda var. Şurada var. Bardaklıkta var. Şu altlarda var. Onları da gösterelim. Şurada renkleri seçebiliyorsunuz. Ben çok kullanmıyorum. Neyse o.
gece zaten belli olur asıl.
Gece belli oluyor aynen.
Onun dışında oynama olarak asıl bir tek kadranları oynayabiliyoruz galiba.
Sadece kadran değişiyor. Şuradan gösterebiliriz. 3 tane mod var zaten. Klasik, S Performance, Dinamik.
Bunlar normalde durunca değişiyordu galiba, değil mi? Yoksa yani gizli özellikle açık değilken bile değiştirebiliyorsun değil mi kafana göre?
Yok, şu an değiştirebiliriz. Tabii tabii. Şu an S Performance'a geçti. Dinamiği alalım. Bu da dinamik. Ben çoğunlukla S Performance'da kullanıyorum.
S performansı kullanıyorsun.
Şu an klasiği alalım. GoPro'muz olduğu için.
Şanzımanda bir yazılım yok galiba, değil mi şu an?
Yok, şanzımanda yazılım yok. Çünkü protokol çıkmamış. Zaten DQ381 ıslak tip çift kavrama. Çok sağlam bir şanzıman. Kolay kolay kıramazsın.
Motorun da zaten ilk çıktığında yazılımı yoktu. Bekledi kullanıcılar.
Aynen. Simos 19.7 beyin var. 1 veya 2 yıl beklendi yazılım için. Ondan sonra çözdüler.
Ki zaten şu an herhalde şanzıman öyle bir yazılım ihtiyacın yok, değil mi? Yani
Yazılıma ihtiyaç yok. Zaten kendinden hızlı DSG ama bir ZF8 gibi değil tabii ki.
stok olarak zaten launch control o tarz özellikleri de var.
Aynen. Launch control de var stok olarak. Fabrikasyon.
Şu an şanzıman kesiciye giriyor mu yoksa kendisi otomatik atıyor mu vitesleri?
Yok, otomatik atıyor. 6700 gibi atıyor ama ben 50 attığımda manuelde 6.5, 6400 gibi atıyorum.
Hı hı.
Çünkü boşa çeviriyor sonrası.
Onun dışında şu an 100'le giderken 1500 devir civarı.
Yani 120'de 2000 devir oluyor.
7 ileri zaten.
Aynen 7 ileri.
Yakıt tüketimi nasıl sence?
Yakıt tüketimi yani sizin kullanımınıza göre değişiyor. Ben şehir içi 10 ile 12 arasında yakıyorum. Bazen 13 oluyor. Bazen 14 oluyor. Yani yola göre değişiyor. Basmana göre değişiyor. Trafikse değişiyor.
Buradan çıkabiliriz bro.
Tamam.
Uzun yol performansı nasıldı?
Uzun yolda
Cruise'u aldı mesela 120 sabit gidiyorsun.
Cruise'u aldık. 120-130 otoban hızlarında gidiyorsun. 6, 6,5, 7 ağırlığa göre.
Düşükte yakabiliyor yani, o
Tabii tabii düşük yakıyor. Bu araba için bence 6-6,5 gayet tatminkar bir değer.
güzel bir değer.
2.0 benzinli bir araba.
Basarsan da 13 üstü.
Ya basarsan sonu yok zaten.
<laughs>
<laughs> 20-25'e kadar yolu var.
Bunda fabrikasyon Pop and Banks var yoksa siz sonra kodladınız mı ek olarak?
Fabrikasyon Pop and Banks değil de Burble var. O da alt devirlerde yapıyor. Üst devirlerde açmak istemedik. Çok yani bence Apache işi gibi geliyor. İlk önce denedik, açtık, sonra beğenmedik, kapattık.
Fazla çat pat pat yapıyordu.
Aynen. Şu an fabrikasyon kendi yazılımında olan Burble var. Zaten şu an
Çok düşük hıza inmemiz gerekiyor galiba, değil mi yoksa?
ya düşük hıza inmekten ziyade kameradan bence duyulmaz. Biz duyabiliriz onu.
Onun dışında bu süre zarfında hiç yaşadığım bir kronik sorun, negatif bir nokta oldu mu?
Kronik bir sorun, negatif nokta düşüneyim. Zaten araba 30 binde çok bir sıkıntısı olmadı ama kronik olarak diyebileceğim yani bir şey yaşamadım. Kroniğini de duymadım. İlla ki ilerleyen zamanlarda gelir ama
dsg fart.
<laughs> yokuş yukarı bir ivmelenmeyi gördük.
<laughs>
Ciddi eğim var burada gerçi.
Onun dışında böyle negatif senin bulduğun noktalar oldu mu arabada hiç? Hani hoşuna gitmeyen bir nokta var mı?
Ya hoşuma gitmeyen noktalar, araba fabrikasyon boş. Opsiyon listesinde her şeyi seçersen araba 6-6,5 milyon lira oluyor. O fiyatta verilmez. Boş olarak ne diyeceksiniz şimdi? Otomatik park yok. 360 yok. Şerit takip yok. Radar yok. Adaptif cruise yok. Otomatik bagaj yok.
Otomatik bagaj gerçi genel kupelerde yok değil mi? Yoksa koyabiliyor musun?
Genel kupe de yok. Yani 4 kapıda yok. Pardon, 4 kapıda var, kupelerde yok. Onun harici şikayet ettiğim özelliği ya saklama alanı olarak şimdi şurada kablosuz şarj var. Buraya telefonumu koyayım, ruhsatımı koyayım. Şurada bardaklık var. Bardak mı koyayım, telefonu <laughs> koyayım. Şuraya bir göz yapmışlar anahtarlık küçücük. Şuraya bir göz yapmışlar araba anahtarı için. Zaten kapı kolları küçük. Su sığıyor sadece.
Onun harici bu arabayı büyük ihtimal al sen kardeşim bunu sür. Motor şanzımanı koymuşlar. <laughs> Aynen bununla yol yap demişler.
Gençler için.
Zaten oyuncak falan yok G20'deki, G22'deki gibi.
Bir de ruhsatlığımız var ama ruhsatlık ruhsatlıktan da daha büyük böyle.
Yani şurada bir gözüküyor mu kameradan bilmiyorum ama şurada bir bölümü var, kol giriyor. Şu kadar bir mesafe var.
Şeyde de vardı galiba, Corvette'de böyle gizli bölme vardı James Bond gibi.
Aynen. Şurada değil mi?
<laughs> Aynen.
Burası bayağı uzun ama kol şuraya kadar kol giriyor. Niye yapmışlar <laughs> öyle bir şey bilmiyorum.
<laughs> ESP komple kapanıyor mu yoksa yine
ESP komple şöyle, ben şu start stop kapatayım da bir. Sürekli kapatıp açıyor motoru. Tek kademe yapınca sınırlı kaymaya izin veriyor. Bu BMW'lerdeki DCT miydi, DSC miydi?
TSC?
Tek kademe olan ama.
Hı hı.
Onu yapıyor. Komple basılı tutunca da DSC off gibi yapıyor. Komple kapatıyor.
Komple kapatıyor, sende oluyor araba.
Aynen. Onu hiç kapatmadım, denemedim de. Deneyecek bir yer de yok zaten.
Boş bir alan olacak ki
Yani dönmek istesen dönemezsin. Bu araba 4 çeker, büyük ihtimal aks kırarsın. Şu ana ekranı gösterelim istersen merak edenlere.
opsiyon olarak bir de koltuk ısıtma var galiba değil mi?
Opsiyon olarak aynen koltuk ısıtma var. Koltuk soğutma kabriyolarda geliyor diye biliyorum.
Soğutma yok bunda.
Şurada tuşu var zaten. Yerini koymuşlar. Ya ekranda çok bir şey yok. Sağda bir ekran yapmışlar.
Kablosuz CarPlay var.
Kablosuz CarPlay gizli özellikle açılıyor.
Normal standartında kablolu.
Fabrikadan kablolu geliyor aynen. Şöyle CarPlay gösterelim.
Gayet de hızlı ekranı zaten. Donma falan yok.
Yani niye kapandı? <laughs> Donma yok dedin. Heh. Gayet hızlı. Daha böyle durabilir. Güzel gözüküyor.
Harita yok değil mi bunda?
Harita yok. Lisanslı 600 euro mu 700 euro mu? O civar bir fiyata açılıyor.
Hı hı.
Kadranda gözüküyor harita. Güzel gözüküyor ama gözükmesi için 600-700 lira para vermem bence.
Buradan da açabiliyorsun zaten.
Aynen buradan açıyorum. Nereye gideceksem.
Modları direksiyondan seçemiyorsun değil mi?
Modları seçemiyoruz. Şuradan seçiyoruz. Ama şöyle bir olay var. Konfor alayım. Vitesi aşağı çektiğinde S modunu direkt sporta geçiyor.
Hı.
Dynamic alıyor gibi bir şey. Yana çekince manuel.
Şimdi kendin atabiliyorsun oradan ya da F1'den atabiliyorsun.
Aynen. Ya da buradan düşürebilirsin.
Yaylarda tatlı sert zaten.
Yaylar S-Line yay olduğu için biraz alçak, biraz sertlik var. O da normal. Yol tutması için.
Ama böyle hani böyle taş gibi de değil yani.
Yok, taş gibi değil.
Yine bir konfor sağlıyor.
Bir tatlı sertliği var. Biraz önce bir viraj testi yaptık Quattro'yla.
Aynen. <laughs> Güven veriyor.
Vitesler bence hızlı. Şanzıman yazılımı için konuştuk ama
Değil mi? Tatmin edici zaten.
mesela düşüreyim. Tık, tık, tık.
Gayet yeterli.
Çift kavrama zaten.
Aynen, ıslak tip. Yani protokol gelirse belki yaptırabiliriz.
Ki arkadan itişle yani drift yaparken atıyorum hani vites tutsun istersin ya.
Ya o F kasalarda, G kasalarda gerekli vites tutsun diye ama bunda driftlik bir olay yok.
Bunda <laughs> aynen öyle.
Yanlamalık bir olay yok. İstesen de yanlamaz zaten araba. Bir süre sonra tutuyor.
Bir de lastiklere yazık yani.
Yani evet.
Akslara yazık.
Bir ara hızlanma alalım 150'den. Egzoz setup'ımızı da anlatalım. Downpipe indik. Komple krom ara borularda. İki tane Varex koyduk. Sonlara da Y pipe'a sağ sol spor susturucu koyduk. Hepsi krom bunların. HLM egzoz başı yok.
Egzoz başı yok zaten.
Zaten kendinden olduğu için HLM Can Gürtemel abim yaptı.
Hı hı.
Teşekkürler ona da.
Güzel olmuş ses ama yani.
Selamlar. Sesi gayet güzel, beğeniyoruz. Belki ilerleyen zamanlar sporları sokarız ama şu an öyle bir düşünce yok.
Heves evresi için.
Aynen. 190'la viraj döndük. Daha limitli de gerek yok.
Safe'de.
Aynen. Kimseyi riske atmayalım.
Bunun dışında yine takipçilerin soruları olursa sana ulaşabilirler ya da yorumlardan yardımcı oluruz.
Aynen, yorumlarda yazabilirler. Gördüğüm zaman cevaplayabilirim.
Yazılım konusunda olursa Berkay'a ulaşabilirler.
Aynen, ecu tune, Berkay Koçer ve Kürşat abi yazdı.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Kabaca hem A5'i özetledik. Daha önce de vardı çünkü bir incelemesi.
Aynen. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Yine sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen oradan yardımcı oluruz.
Gördüğümüz zaman yardımcı oluruz.
Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.